Okay. Kaçak oynuyor. Oh tamam gitmez. Oh şükürler olsun. Sonunda. De baba de. De baba. 879'dan ta 940'a çıkmam lazım. 960'mış. Crazy. Like go crazy. Anything you reach me. This up amına koy. Profiline bakalım. Feel my love. Get me this up up. Benimkinin kulübüne katılacağım da doluymuş be. Ne koyayım ya. Aa, bu benimkini kabul etmiş. Vay be. Bot bir. Diğer bot bir. Bunu kaldırsam mı yok.
Hadi. Heh, gelmiş Yusuf. Hadi. Kanka. Açtım. Birlikte kasak mı? Kalk açtım yayını. Birlikte kasak mı? Çift hesaplaşma mı? Okey. Tamam. Eksi 1 milyon, eksi 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, eksi 1 milyon. Kanka bir şart herhalde. Bir saniye. <laughs> Bir şarkı ne? Bir saniye demiş. 10 dakika sonra gizemli gelecek. Gizemli gelecek. Gizemli, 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 gizemli gelecek. Aa, bunlar. Ulan bunlar arkadaş. Aa. Ne? Şu an var ya, gidip bunlarla oynamak istiyorum. Bunlarla çok kazanmıştım ama olmaz. Yusuf'u satamam. Adam bakayım. Yusuf gelene kadar. Yusuf.
I bring you the gift of darkness.
Bring the gift of darkness. Aranıyor şu an ve kapatamıyorum. Nedense.
Mortis, harbinger
Mortis diyorsun, bakıyorum. 6B grubu. En çok kupaya bakalım. Mortis. Mortis olmaz ama. Ve seni atmak zorundayım. Mortis olmaz çünkü bitch. Ulan Yusuf niye çıktı?
Niye çıkıyor bu? Taş. Neyse. Taş mı geçiyor lan bu benimle? Niye çıkıyor son? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Gelmiyor. Madem biz bunları gideriz. Şu izleyemem ki. Hadi hadi kabul et, ne olursun ne olursun ya. Ne olursun ya. Abi hatırlamadın mı beni? Lütfen. Kerdan yok. Tamam. Zorlamayayım. Bunlar yabancı, o kötü. Evet. Yusuf çıktı herhalde, beni izleyecek. Ensar. Gel bakalım. Ensar da mı lan? Kaka neden çıkıyorsun? Çıkıyorsun. Neden çıkıyor? Neden kapı var? Ok. Ne zaman gelecek
Can't believe I have to do this.
onlar? Sana ne demesi büyük giga chatlik. Geldi.
This is so lame.
Tamam. Bir şey yazsınlar yayındalarsa. Ha, izliyor mu? Aa, beyler. Eğer izliyorsanız bir yorum atar mısınız? Sevgilim yani 1000 kupa yapıyoruz. Ya daha doğrusu yapmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz bu arada. Bir şey yazabilirsiniz. İstediğiniz soruya cevap veririm. Ama neden yazmıyorsunuz? Like. Al sana. Dur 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 dur, canım yok, dur.
Allah be.
I am a creature of the night.
I am a cricket of the light. Helal. Bebeğe bir sana final. Şeyi hasar veriyor bak, o sıkıntı. Birader. Niye geliyor? Tezgah mı lan bu? Ya internet, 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 internet. Neden bir şey yazdım? Oğlum bu Yusuf benimle daş mı geçiyor? Yusuf benimle bence daş geçiyor. Keşke atabilseydim. Ultiyi. Yusuf benimle daş. Kes. Aa, attı lan. Tüh, Moai heykeli. Abi oraya koyması çok sorun oldu. Soldan da gidemiyor. Sola geliyordu internet. İnternet. Abi ne yapayım ya?
Somebody order a knuckle sandwich?
Yusuf sen benle daş mı geçiyorsun? Yusuf sen benimle taş mı geçiyorsun? Kimse bir şey de yazmadı. Yazmıyor dedim. Kimse izlemiyor gibi görünüyor bende bir de. Çıktı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ok. Neyse. Tüh.
Roger that.
O zaman kapatıyorum yayını.
Batteries are fully charged and ready to go.
O zaman kapatıyorum yayını. Kapat, tamam.
Greetings, I'm